Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomun konusu Avrupa Futbol Şampiyonası ve son maçımız Avusturya ile yaptığımız son maçımız. Değişik açılardan bu maçı kendimce sohbet niteliğinde sizlerle analiz etmek belki doğru olmaz ama sohbet etmek istiyorum. Düşündüklerimi sesli olarak dile getirmek istiyorum. Böyle milli müsabakalar bütün ulusu birleştirir. İyi yanları vardır, kötü yanları vardır. Değişik taraftan, açıdan baktığınız, nereden baktığınıza bağlıdır ama sonuçta genelde böyle müsabakalar ulus olmanın duygularını güçlendirirler, halkı birleştirirler, tek bayrak etrafında toplarlar. Bunu tarihte ve şimdi de elbette bütün yöneticiler olsun, siyasi partiler olsun kullanıyorlar ama sonuçta bunları biz kötü, tu kaka diyerekten silemeyiz. Bunlar bizi birleştiren, aidiyet duygusunu güçlendiren maçlardır, müsabakalardır. Bütün dünyanın gözü önünde milyonlar, hatta milyarların seyrettiği bir müsabakaydı. Müsabakalar bunlar. Böyle uluslararası müsabakalar. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Bunu da özellikle belirtmek isterim. İki golle geçtik Avusturya'yı. Avusturya'nın tarihten kalan bize karşı bir karın ağrısı olduğunu hepimiz biliyoruz. Viyana kapılarından döndüğü için atalarımız bize çok kızıyorlar. Tarihlerini, bu olanları nedense Avrupalı bize derler intikamcı diye ama bunlar gerçekten yüzyıllar önce olan şeyleri dahi unutmuyorlar. Hınç dolu bir millet. Bunların karakteri bu şekilde. Bizler kötü şeyleri unutmak isteriz. Arkamızda bırakırız. Temiz bir sayfa açarız ama bunlar temiz sayfa açıyoruz deseler dahi o sayfayı yırtıp atmazlar, saklarlar. Hep beyinlerinin, hafızalarının bir kenarında bunları korurlar. Hatta ve çocuklarına bunları aktarırlar. Zaten aktarmasalar yüzyıllar önce olan konular önümüze gelmezdi. Bizlere karşı olan nefretleri büyük. Kendi aralarında da böyle bunlar. Bunu bir şekilde çözmüşler ama o hala demin dediğim gibi hafızalarında yaşıyor. Örnek vermek gerekirse Fransa ile Almanya kesinlikle Avrupa Birliği üyesi olmalarına rağmen birbirlerini hiç sevmez iki ulus. Ne yöneticiler sever ne halk sever. Eğer bir şeyler kötü gitmeye başlarsa ilk önce savaşacak olan iki devlet veya ulus, halk varsa bunlardır. Bunlar yüzünden çıkarsa savaş. Onu anlatmaya çalışıyorum. İki golümüzü attı Merih Demiral, ismini yanlış söylediysem Özür dilerim. Melih iki golümüzü de attı. Bize, bütün ülkeye bu sevinci yaşattı. Teşekkür etmek istiyorum bütün milli takım futbolcularımıza ve bütün bu turnuvada görev alan bütün Türk ekibine teşekkür etmek istiyorum. Ayrıyeten elbette Avrupa'daki bütün taraftarımıza, vatandaşlarımıza, onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Desteklemeye devam. Yensek de yenilsek de bunlar bizi temsil ettiği için bizler bunları desteklemeliyiz. Desteklemezsek kendi ayağımızı sıkmış oluruz. Bir dahaki seferlerde yapacağımız maçlarda mağlubiyetleri kabul etmiş oluruz. O yüzden diyorum, yensek de yenilsek de bu bizim oğlan bunlar, bizim çocuklar, bizden birileri bunlar. Artık böyle ucuz oyunlara gelmeyelim diyorum. Bu turnuva birçok şey ispat etti. Dediğim gibi Türk milletini birleştirdi tek bayrak altında. Avrupa'da yaşayan Türklerin Türkiye'den verilen isimlere hak etmediklerini, layık olmadıklarını bu turnuva ispatladı. Türkiye'de bunlara gurbetçi deniyor, Almancı deniyor, sanki Türk değilmiş gibi sıfatlar takılıyor. Burada bir yanlışlık yaptığımızı bizim oradaki vatandaşlarımızın, soydaşlarımızın gerçekten milli duygulara daha fazla sahip çıktığını bu turnuva ispatladı ve ispatlamaya da devam ediyor. Avrupalı'nın hazımsızlığı meydana çıktı bu turnuvada. Türkiye'nin reklamı yapıldı. Reklamın iyisi kötüsü olmaz diyoruz ama son 8 takım arasına kaldık. En azından bundan sonraki maçlarda hiçbir başarı kazanmasak dahi en iyi 8 takımı içindeyiz bu turnuvada. O yüzden hiç kimse moralini bozmasın. Zaten en iyi 8 takım içinde olmamızı hazmedemiyorlar. Melih'in gol sevincini bakın neler yapmışlar, neler yazmışlar. Fin medyasını ben takip ettim. Gözlerime inanamadım. İşte medya bir yerden yönetiliyor. O da meydana çıktı zaten. Her videomda neredeyse ben bu film medyasının veya medyanın bir yerlerden yönetildiğini, tek yerden yönetildiğini zaten söylüyorum. Medyaya pek güvenim yok maalesef. Ulusal medyalardan bahsediyorum. Türkiye'de de aynı, Finlandiya'da da aynı, Avrupa'da da aynı olduğunu ben düşünmekteyim. Tek bir yerden aynı zurnayı çalıyorlar arkadaşlar. Aynı müziği çalıyorlar. Aynı telden çalıyorlar. O zaten bunları ele veriyor. Ne oldu? Bozkurt işareti yapınca, Türklüğümüzün sembolü olan bozkurt işareti yapınca nasıl da saldırdılar. Çünkü hazmedemiyorlardı. Saldıracak, futbolumuza saldıracak bir şey bulamadılar. Hak ederek oynadık. Yani tabir doğru mudur bilmiyorum. Futbolu bu deyimlerle anmak doğru mudur ama kanımızı son damlasına kadar mücadele ettik denir ya. Burada Terimizin son damlasına kadar bizim oğlanlar, bizim çocuklar mücadele ettiler. Bileklerinin hakkıyla, gücüyle söke söke tur atladılar. Avusturya'yı yendiler. Avusturya yenilmeyecek bir takım zaten değildi. Yenilseler bizimkiler fark etmezdi dediğim gibi. Sonuçta maç buraya kadar gelebilmek dahi büyük bir başarı. Elbette siz başka açılardan yaklaşabilirsiniz buna ama çok fazla büyütmeye de gerek yok bu konuyu. Olumlu yönleriyle yaklaşmak gerekiyor ve bu bozkurt işaretine dönmek istiyorum. Bunun için UEFA soruşturma açacakmış. UEFA'nın işte kurallarına göre böyle siyasi semboller vesaireler yapılamazmış. Bozkurt işaretinin siyasi veya politik veya aşırı sağcıları temsil eden bir sembol olduğu kararına varmışlar, nasıl vardılarsa. Bizim Türklüğümüzün sembolüdür o. Ergenekon destanından, benim soyadımdan, benim soyadım gibi yani soyadımın adı destandan gelmektedir. Bizlerin destanlarını dahi artık hazmedemiyorlar diyeceğim. Gerçekten nereden baktığınıza bağlı bu olaya. Destanımızı dahi hazmedemiyorlar. Ama hazmedemesinler diyecek bir şeyim yok. <laughs> Almanya'nın İçişleri Bakanı dahi futbola karışmış. Twitter'dan, sosyal medyadan paylaşım yapmış. Adı Türk, kendisi Alman olan bir politikacı var. İsmini söylemek istemiyorum. Almanya'da o dahi paylaşımlar yapmış. Nefret ve kin kusmuş adeta, öyle diyebilirim. Ben öyle düşünüyorum en azından. Hiç alakası olmayan konulara el atmışlar politikacılar. Bunlar Almanya'da oluyor, bunlara müsamaha gösteremeyiz gibisince sanki büyük bir soykırım yapmış gibi davranıyorlar. Bütün medyasıyla beraber, politikacılarıyla beraber farkındaysanız. Sanki soykırımı yapanlar, gerçek soykırımı yapanlar ve destekleyenler, aşırı sağcılığı büyütenler, sulayanlar, besleyenler onlar değilmiş gibi kendilerine baksınlar derim. Ama dediğim gibi tek bir yönden bakmayalım bu konuya. Belki bu dedim ya biraz önce, reklamın iyisi kötüsü olmaz. Özellikle böyle bir olay çıkarıyorlar ki Türkler, Türk seyirciler daha çok bilet alsın, daha çok müsabakalara gitsinler. Yani onların da reklam taktiği olabileceğini hiç göz ardı etmeyin. Çünkü bunlar sinsi, şeytani akıl var hepsinin arkasında. Daha önceki videolarımda değinmiştim. Türkleri muhakkak tur attırmaya çalışırlar. Çünkü Avrupa'da o kadar çok Türk var ki ve bu kişiler, bu devletler, bu ülkeler futbol maçlarında stadyumları dolduramıyorlar. Bizlerin Türklük yani dışlanma duygusunu orada aşacağımızı bildikleri için, birlik olacağımızı ve beraber bir araya gelmek isteyeceğimizi bildikleri için bundan yararlanmaya çalışacaklardır. Türkiye'yi ne kadar çok tur Attırırlarsa, ne kadar bizim Avrupa'daki soydaşlarımızı, vatandaşlarımızı soyarlarsa, yani bilet paralarıyla, oradaki yaptıkları harcamalarla, bakın Avrupa'nın dört bir tarafından oraya gidiliyor, ekonomileri canlanıyor. Türkler onların ekonomilerini bu ülkelerin, Almanya'nın olsun, geçtikleri yol güzergahlarında olsun, o yerlerin ekonomilerini canlandırıyorlar. Belki de bilinçli yapılan bir propagandadır bu. Bize böyle gösterip bakın bundan sonraki maça, Hollanda maçını belki de bizim seyircimizi doldurmak için yapıyorlar bunu. Bilet satmak için yapıyorlar olabilirler. Her açıdan düşünmeye çalışın. Çünkü bu şeytanlar, ben şeytan diyorum bunlara. Bu şeytani akıl her şeyi yapabilir. O yüzden çok fazla duygularınızla düşünmeyin. Daha doğrusu duygularınızın karar vermesine, etki etmesine, karar vermenize etki etmesine müsaade çok fazla etmeyin. Elbette bunlar bizim Türklüğümüz, aidiyetimiz, bozkurtluk destanımız, Ergenekon, Ay Yıldız bayrak, tur atlamamız, ulusal bilincin daha da burada güçlenmesi, bunlar gerçekten iyi şeyler, pozitif şeyler, duygularımıza, bam telimize basan şeyler. Ama sonuçta bir yere kadar duygularımızla hareket edebiliriz. Sınırı geçmeyelim diyorum. Sınırı geçersek kendi kendimize zarar vermeye başlarız. Özellikle Avrupa'daki Türkler, soydaşlarımız kendilerine zarar verilmesini, kendilerine zarar vermelerini hiç istemem. Çünkü ben de Finlandiya'da yaşıyorum, Avrupa'da yaşıyorum. Her şeyin bir sınırı olması lazım. Kantarın topuzu kaçmaması lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kantarın topuzunun ne zaman, ne kadar sürede veya ne kadar ağırlıkta kaçacağını sizler çok iyi hesap edin orada. İyi şeyler her yönden pozitif olarak, olumlu olarak bize yansıdı. Sadece maddiyat olarak değil. Türk milli takımı elbette bu turnuvaya katıldığı ve ilerlediği için iyi ödüller alacak, alıyorlar. Bizim bütün dünyadaki yapamadığımız milyonlar, milyarlar vererek yapamayacağımız reklam bakın Türkiye olarak yapıldı. Bizleri gerçekten bozkurtluğumuzla da hazmedemiyorlar, Türklüğümüzle de hazmedemiyorlar. Fin medyası yazmış ki aşırı sağcı Türkçülük Partisi'nin sembolü diye yazmış. O da yetmemiş, aşırı sağ yetmemiş, ultra aşırı sağcı sanki bir terör örgütü gibi orada tanımlamışlar. Hangi terör örgütünden bahsediyorlar? Bu politik sembol burada gidip de Avrupa ülkelerinde veya başka yerlerde gidip de bu terör örgütleri gibi destek verdikleri terör örgütleri gibi bomba mı atmışlar, insanları mı kıymışlar, gerillayız biz mi demişler, teröristiz biz mi demişler, ne demişler ki bunlar bakın Hiçbir şey yok, hol yok, yumurta yok. Sadece bir sembolden dolayı nelere bize layık görüyorlar, nasıl da bizi karalıyorlar. Korkuları büyük diye düşünüyorum ben. Türklüğün tekrar canlanmasından korkuyorlar. Gerçekten şu Cumhuriyet döneminde bazı şeyler bilerek, bilmeyerek, mecburiyette bazı politikalar yanlış yapılmış. Belki mecbur kalmışız. Konjüktür öyleymiş, onu bilemeyeceğim ama biz Türkler her yerdeyiz. Afrika'dayız, Sudan'dayız. İmparatorluğun genişlediği her yerde Türkler gitmiş, oraya imar etmişler, medeniyet getirmişler. Becerememişler son zamanlarında. Belki çok büyümüşler, onu da bilemeyeceğim. Yıkılma sebebini de bilemeyeceğim. Ama bizim soydaşlarımız, atalarımız, atalarımızın çocukları Afrika'dan başlamak üzere, hiç ummadığınız Afrika ülkelerinden başlamak üzere, Afrika deyince aklınıza Tunus falan, Libya falan gelmesin arkadaşlar. Gerçekten derin Afrika'nın içlerine dahi biz Türkler medeniyet götürmüşüz. Bir belgesel izledim. Sudan'da olması gerekiyor. Matbaayı götürmüş bir kişi. Matbaacı soyadında hala çocukları oraya yerleşmişler ve imparatorluk dağılınca orada kalmak zorunda kalmışlar. Birçok kültürümüz bizim orada, gözleriniz yaşaracaktır muhakkak eğer kendinizi gerçekten Türk hissediyorsanız. Adınız Türk, kendiniz Türk değilseniz zaten nefret duyarsınız. Onu biliyoruz. Onları zaten görüyoruz. Almanya'da da görüyoruz. İsveç'te de görüyoruz. Finlandiya'da da görüyoruz. Bütün Avrupa'da, bütün dünyada bunları görüyoruz. Yazmışlar. Bu sembol ultra aşırı sağcılığın sembolü değil midir diye sormuşlar bilen bir bilene. O bilen de Türkiye düşmanı birisi, İsveç'te doğmuş, büyümüş, Türklüğü, Türkçülüğü çok iyi sanki tanıyor ve kararını vermiş, hiç de inandırıcı bulmamış Merih Demiral'ın savunmasını yani. Kendisi zaten Türklükten kopmuş gitmiş, o Türklüğü nasıl bilir ki, nasıl bir resmeder ki? O yüzden bizim güçlü olmamız lazım Türkiye'nin. Biz güçlenirsek, bakın bizim uyuyan hücrelerimiz diyorum. Bunu özellikle seçiyorum, bu uyuyan hücreler kelimesini, bu kelimeleri, iki kelimeyi özellikle kullanıyorum. Çünkü gerçekten onlar azınlıkta kalıyorlar, seslerini çıkaramıyorlar. Eğer bizler Anadolu Türkiye'si, Anadolu Türkleri güçlenirsek, güçlü olursak etrafımızda hiç ummadığımızdan çok Türklerin olduğunu göreceğiz. Cesaretlenecekler ve bize destek verecekler ve ben inanıyorum ki o kadar çabuk büyüyeceğiz ki bunlar sayesinde. Belki de korktukları Avrupalı'nın bu. Biz bilmiyoruz bu potansiyelimizi. Bakın Asya'dan başlamak üzere bu defa daha fazla büyüyeceğimize inanıyorum. Osmanlı'dan daha fazla büyüyeceğimize inanıyorum. Biz görürüz görmeyiz. Afrika'dan başlayarak Türk devletleriyle beraber bizler birleşip o Atıyoruz. Büyük bir imparatorluk kuracağız. Elbette bu dünya şartlarında şimdiki konjonktürde bir birliktelik kuracağız, imparatorluk kuracağız deyince şimdi eski imparatorluklar aklınıza gelmesin. Avrupa Birliği gibi birlikler kuracağız. Yani Sovyetler Birliği'ni kurdular. Yanlış başlamışlar düğmeleri iliklemeye ve yanlış gitti, çöktü. Bu defa biz Türkler doğru başladık. Doğru devam etmek zorundayız. Bizi yanıltmak isteyeceklerdir. Türk görünümlü ama Türk olmayanlar da karışacaktır içimize. Çok dikkatli dantel dantel oyarak bu işleri yapmamız lazım. Ve ben bu videomu Bozkurt işareti yaparak bitirmek istiyorum. Bir dahaki maçta, Hollanda maçında bütün seyircilerimizin ekran başında olsun, maçta olsun, stadyumda olsun herkesin Merih Demiral'ı desteklemelerini, Bozkurt işareti yapmalarını istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene, bu benim Türklüğüm, aidiyetim, Bozkurt benim milli hayvanım, Bozkurt benim kimliğim. Bizim devletimiz de eğer bunlarla mücadele etmek istiyorsa Bozkurt'u da bir şekilde devletimizin sembolü olarak almalı. Nasıl alınacağını bilmiyorum. Bütün başka ülkelerin ulusal hayvanları var. Biz de Bozkurt'u ulusal hayvan olarak ilan edip sembolleştirmeliyiz diye ben düşünüyorum. Başka türlü bunlarla bizim başa çıkabilmemiz, başka kurallarla, dürüst kurallarla oynamamız mümkün değil. Çünkü karşınızdaki oyuncu dürüst değil, hakem dürüst değil. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.